Hi guys, bugün hep birlikte kısır yapıyoruz. Derin bir kaseye bulgurumuzu alalım. İnce bulgur tabii ki de. Üzerine kaynar su dökelim. Biraz döndürelim ve fazla gelen suyunu hemen süzelim. Kapağını kapatıp bir kenarda bekleyelim. Bulgurlarımız güzelce şişsin. Hemen soğanlarımızı doğrayalım. Bol soğanlı olursa tabii ki lezzeti daha fazla olacaktır. Hemen kavurma işlemimize geçelim. Salçayı kısık ateşte uzun süre kavurursak daha güzel olacaktır eminim ki. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Hemen bulgurumuzu açalım. Tiftikleyelim, ayıralım birbirinden. Güzelce karıştıralım. Üzerine hemencecik salçamızı ekleyelim. Onu da güzelce karıştıralım. Tuzumuzu ekleyelim. Yeşilliklerimizi de yıkayalım. Hemen doğrama işlemine geçelim. Ben marul kullandım. Siz maydanoz, yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Mor lahana kullandım. İnce ince doğrayalım. Bir tane salatalık. Onu da küp küp doğradım. Havucumu rendeledim ve kısırımı oluşturmaya başladım. Hemen karıştıralım. Birbirinin özleşmesi önemli. İstediğiniz baharatı katabilirsiniz. Beni takip edip beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.